Merhaba, ben Sabri ve ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Dön duvara, dön. Şu an arkada Skyrim'in <laughs> ana teması çalıyor. Ana menüde ana tema çalıyor gayet doğal olarak ve dediğim gibi ne yaptığım hakkında bir fikrim yok. Skyrim'e başlayacağım. Alalı bayağı bir vakit oluyor. Oynamak için bahane lazımdı. Videosunu çekeyim dedim. Başlayalım ha. Daha fazla uzatmadan. Ha, ilk önce uyarımı yapayım tabii ki. Eğer hikayeyi anlamak istiyorsanız ya da ne bileyim başka bir şey yapmak istiyorsanız yanlış yerdesiniz. Yani hikayeyle oyunla alakalı bir şeyler falan düşünüyorsanız yanlış yerdesiniz. Ben bir yandan muhabbet ediyorum. Saçmalıyorum oyun içinde olanlarla ya da oyun dışında olanlarla <laughs> hakkında saçmalıyorum. Eğer oyun hakkında bir şeyler öğrenmeye geldiyseniz yanlış yerdesiniz. Videoyu şu andan itibaren kapatmanızı öneriyorum eğer oyun hakkında bir şeyler öğrenmek için buradaysanız. Geriye kalanlar devam edelim. New Game diyelim. Başlayalım artık. Ya başladık. Ejderha. And the scrolls are and ya okuyamadım. Ya okuyamadım. Bethesda Game Studios. Devam. Presents. One Man, One Dragon. <laughs> Bir adam, bir ejderha. Sonra öyle işte. Bir adam, bir ejderha. Yani. The Elder Scrolls V, V, 5 pardon. Skyrim. Skyrim. Selam. Sarışın, sarışın sen iyi birine benziyorsun. Burada ne olduğunu söyler misin bana? Herhangi bir fikrim yok çünkü. Bu arkadaş bir at hırsızı gibi. Bir tip, sen cevap verebilir.
Hey, you.
Ha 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 ha.
Finally awake.
Evet, uyandım değil mi sonunda?
You were trying to cross the border, right?
Aferin bana. Ne? Yok, ben bir yok sınır mınır geçmeye çalışmadım.
Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
Ha, hırsızmış, harbiden hırsızmış.
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. The Empire was nice and lazy.
Sus be.
They hadn't stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Allah Allah. Sizden önce iyiymiş buralar. Oo, harbiden hırsızmış ve atı çalmaya çalışıyormuş.
Shouldn't be here.
Harbiden at hırsızıymış.
These Stormcloaks ain't once.
Evet, güzel nokta. Evet, daha ilk bakışta tutturdum.
We're all brothers and sisters in binds now.
Evet.
Shut up back there.
Sus be.
What's wrong with him, huh?
Sana ne?
Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King.
Oha. Ulfric Stormcloak o kim? Yüksek Kral.
Ulfric?
High King.
Jarl of Windhelm?
Ne lan o?
You're the leader of the rebellion.
İsyanın vay başındaymış.
You? Oh, gods. Where are they taking us?
Bence öldürmeye götürüyorlar.
I don't know where we're going, but Sovngarde awaits.
Sovngarde awaits.
No, this can't be happening. This isn't happening.
Sovngarde ne? Bilmiyorum. Cahilim.
Hey, what village are you from, horse thief?
Heh. Aa, harbi at hırsızıymış lan.
What do you think? A Nord's last dance should be your home.
Horse thief, at hırsızı. <laughs> Ay, iyi tutturduk, hadi yine iyiyiz.
Rorikstead.
Hı?
I'm from Rorikstead.
Rorikstead. Benimkini niye sormuyorsun?
General Tullius, sir. The headsman is waiting.
Kafa adam bekliyor.
Let's get this over with.
Kafacı adam. Ne kafa mı atacak bize?
Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, Ainz, please help me.
Oha, imana geldi. İmana geldi. <laughs> Ne varsa saydı aklında.
Look at him.
Heh.
General Tullius, the military governor. And it looks like the Thalmor are with him.
O kim be? Hı.
Damn elves. I bet they have something to do with this.
Oh be, güneş, bulutlar, hava ne güzel. At hırsızı. Ne güzel hava değil mi? Güzel bir havada öleceğiz. Bak şu, ooo, ışıklandırma olayı çok iyiymiş beyler, baksanıza. Ya, aniden bakınca bembeyaz oluyor, sonra düzeliyor falan, çok iyi yapmışlar.
I used to be Wonder if Vilod is still making that mead of juniper berries we steal. Funny, when I was a boy, Imperial Wall and used to make me feel so sick.
At ve at hırsızı. Sen şu at hırsızı şunu çalsana ya atı. Belki kaçabiliriz. Ha?
Who are they, Dad? Where are they going?
Sana ne? İstediğimiz yere gideriz kardeşim.
Why? I want to watch the soldiers.
Gir la içeri. Askerlerin bizim kafamızı kesmesini mi izleyeceğim manyak? Gir içeri.
Papa. Get these prisoners out of the carts. Move it!
Why are we stopping?
Ne oluyor ya? Kim bağırıyor?
Why do you think?
Harbi niye duruyoruz?
End of the line.
O End of the Line. Aa, GTA San Andreas'ın son bölümünde daha şimdiden geldik. End of the Line. İyi.
Let's go.
Sen haya.
We shouldn't keep the gods waiting for us.
Evet, tanrıları bekletmemek gerek.
Wait, we're not rebels!
Biz neyiz ki?
Face your death with some courage, thief.
Hadi. He, at hırsızı.
You've got to tell them. We weren't with you.
Ölümünde biraz cesaretli, yürekli
This is a mistake.
Step towards the cart when we call your name.
yüzleş. Pis at hırsızı.
One at a time.
Heh, sırayla.
Empire loves their damn lists.
Hoppa, ne güzel atladın. Ay benim kafa takıldı.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
Jarl of Windhelm, hadi.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
Güle güle. Gitti kafa.
Ralof of Riverwood.
Kim o? Bu mu? Yok. Ha, şu sarışın. Güle güle abi. Seni sevmiştim ama.
Lokir of Rorikstead.
Loki of Forest.
No, I'm not a rebel!
Güle güle.
You can't do this!
Yapabilirler gibi geliyor bana.
Kill me!
Archers!
You can take me alive falan.
Anyone else feel like running?
O modda kaçtı.
Wait.
Ben
You there. Step forward.
gelim abi. Geldim, buyur. Ne istedin? Heh.
Are you?
Asıl sen kimsin? Ha, ben bu muyum? Citizen of Skyrim, there are fair-haired people, strong and hardy, Nords are famous and Skyrim'li mi olsak? Khajiit? Khajiit lan kedi lan bu. Ne Khajiit'i ya? Kedi bildiğin. Imperial. Ha, insan. Evet. That is a Cyrodiil bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Tamam, geç. High Elf. High Elf. Yüksek elf. <laughs> High Elf ne ya? Bilmiyorum ben. Cahilim. Ooo. Elflerin nedense şeyi geldi bana. Kötülerinden. Oo, Morrowind'li. Aslında Morrowind'li mi yapsam ne etsem bilemedim. Breton neymiş? Ha, bu da insan. Da ezik bir tipi var nedense. Bana öyle geldi. Oha! Reptile lan bu Mortal Kombat'taki. Bakayım Wood Elf. Bu ne lan? Tipe bak. Redguard. Uuu, Redguard. Baby. Tuttum bunu. Hoppa, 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 hoppa. Tamam, yeter. Oha, ork da mı var? Oha. Ork abi bildiğin ya. Adam ork. <clears throat> Pardon. Ne olsam ki? Nord mu olsam acaba? Aralarında en düzgünü o. Redguard'ı da sevdim. İkisinden birini yapmam lazım. Ya da Mortal Kombat'a mı bağlasak? Reptile wins Fatality falan. <laughs> Redguard'ın abi, Redguard'da bir karizma var şimdi. Şu saçlar falan bir kere hani. Böyle Bob Marley kafasında. No woman no cry. Ya da neyse, biz düz Nord olalım, insan olalım ya. İlk önce insan <laughs> olacaksın abi. Vücut. Seks. Seks olabilir. Seks istiyorum. Ama buradaki <laughs> seks cinsiyet manasında olduğundan. Oo. Oo. Oo baby baby. Nordların hatunları da ne hoşmuş böyle. Acaba şey mi etsek? Hatun mu yapsak? Bilemedim. Oo. Baby baby ya. Oha, bu ne? Baby baby derken oha, ölü lan bu. Ceset. Oo baby. Yalnız hatun yapsam var ya, durun. Evet, <laughs> evet beyler. <laughs> Bir ilki yapıyorum ve ilk defa böyle bir RPG oyununda kadın karakter yapacağım. Evet. Şöyle hoş bir tane şeyle başlayalım.
Şu çok hoş valla. Evet, bunu düzenleyelim. Skin tone. Yok, fazla karartma. Şöyle iyi. Kilo. Weight. Çok da kilolu olmasın canım. Hatun dediğin böyle biraz şeyini korusun, kilosunu. Ha tamam, iyi böyle. Kafaya gelelim. Complexion ne lan? Ha, yok hayır be. Hayır, bu suratı çok iyi. 4, hayır surat hayır ya, ben bir şey istemiyorum. Savaş boyası falan. Ne bunlar ya? Ha aslında şunlar iyiymiş. Oha bu ne lan? Şeylere benzedi. Oha! Ghost oldu lan. Dişi Ghost. <laughs> Neyse hayır. Yaraya bakayım bir. Yok ya hayır. Hatun yüzüyle uğraşmayalım fazla. Kafasıyla yüzü bu. Ha. Yok aslında suratını değiştirmek istediğim pek bir yeri yok. Suratı gayet yerli yerinde. Çok hoş bir hatun. Tamam. Gözler. Gel gelelim gözlere. Şimdi göz aslında gözün sadece rengini değiştireceğim ben. Yeşil göz. Oha. Vaş. <laughs> Ha, tamam. Bu iyi. Tamam, gözün detayıyla fazla uğraşmayalım. Kaşları da hoş aslında. Kaşları şey iyi. Kaş ha. Şöyle ince mi yapsam? Evet. Hoş oldu. Brow forward. Ya bırak şimdi onları, brow forward falan. Mod. Hayır, ağzı da iyi be. Üf. Saç. Ben saçıyla uğraşmak istiyorum. Bakayım nasıl saçlar var elimizde. Hıms. Geç. Geç. Bir dakika. Ha tamam, böyle tüm saç şeylerini görebilirim. Hım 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 hım. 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 Neyse. Oo. Çok tatlı oldu bu. Ama yok hayır. Başka bakalım. Bakalım bakalım. Oo, bu da hoşmuş aslında. Oha bu ne? <laughs> Hadi şeyi anladım abi, bu Mohawk'ı anladım da o yandan sarkan ne? Ejderha. Aa evet, ejderha kuyruğu gibi falan. <laughs> Ay. Ya biraz önce bir tanesinde bir saç vardı böyle. Oha bu ne? Oo. <laughs> Ha şu. Şu şu. Dur bakayım başka var mı? Kel ya bu, hayır. Kel hayır. Saç rengini ne yapalım? Abi benim kızıl hastalığım var. O yüzden en kızıl hangisiyse onu yapacağım ki pek de kızıl seçeneğimiz yokmuş. Şöyle. Şöyle, bu da kızıl değil. Hani sarı turuncu bir şey. Aslında turuncu da olsa olurdu da. Bakar mısın, saç beğenmiyoruz. Bu böyle mi yapsam ki? Böyle yapayım ya, evet. Evet. Pek bir şey değiştirmedim. Sadece saçını değiştirdim. Çok hoş bir hatun oldu. Böyle istikbal göklerdedir bakışı, tamam. <laughs> Başka bir şeyin değiştirmemize gerek yok herhalde. Gökyüzü çok güzel değil mi? Sen de sevdin. Tamam herhalde her şey. R. Finish and name your character. Has. İsim. İsim düşünmedim hiç. Lanet olsun. İsim. İsim ne yapsam isim? Düşünüyorum, düşünüyorum. İsim, isim, isim. Miranda yapayım bari, aklıma şimdi o geldi. Miranda. Evet. Selam.
You picked a bad time to come home to Skyrim, Captain.
Evet, Sky.
Captain, what should we do?
Heh.
She's not on the list.
Evet, listede değilim.
Forget the list.
Ya.
She goes to the block.
Ya hayır.
By your orders, Captain.
Biraz sana yavşasam.
I'm sorry. At least you'll die here, in your homeland.
Yok.
Follow the captain, prisoner.
Neyse, evet, evet, güzel. O da güzel canım. Evet, kendi şehrimde ölüyorum, evimde ölüyorum. Vay ırıspı, hiç. Listede adımız yok, bizi öldürtüyor. Oh ne güzel, ne ala memleket.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne.
Aa. Evet. Kral, abo, abo, kralımı öldürdün sen.
You started this war.
Evet, savaşı sen başlatmışsın.
Skyrim into chaos.
Skyrim'i kaosa sürüklemişsin.
Now the Empire is going to put you down and restore the peace.
Çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp şeyler bunlar. Ne oluyor lan? O ses ne?
What was that?
İşte ben de onu sordum.
Nothing. Carry on.
Lan manyağın tek bir canavar yaratık bağırdı, ne
Yes, General.
Give them their last rites.
bir şey değil.
As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
Heh. Blessings and eight divines upon you.
For the love of Talos, shut
Hadi.
Salt, earth of Nirn, our
up and let's get this over with.
Hadi hadi kesin şunun kafasını.
Yes?
Kısa kes patates dedi resmen.
Come on!
Hadi.
I haven't got all morning.
Hadi hadi. Yalnız bildiğin kesecek. Ay bakamayacağım.
My ancestors are smiling at me, Imperial.
Ay karizmatikti. Ay o adam çok iyiydi, karizmatikti.
You say the same.
Ay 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 bakamayacağım. Ay hayır bakacağım tabii ki de. Apa! Gitti kafa.
You Imperial bastards!
Justice!
Biri you Imperial Bastards. Aa iyi ki Imperial olmamışım lan.
As fearless in death as he was in life.
Ay bunlarla mı olacaktım? Ay.
Next, the Nord in the rag.
Ben mi? Ben mi? Abi bak bir yaratık bağırıyor, birileri bağırıyor deyip duruyorum.
Where is he? Did you hear that?
Bir yaratık bağırıyor bak.
I said next prisoner.
Allah belanı versin seni.
Come on. Isaac.
Şuradan bir kurtulursam ilk öldüreceğim kişi sensin lan. Sen ağzını yırtarım ayol falan direkt o <laughs> hatun karakter yaptık ya, hemen ona bağlayayım. Heh. Koy kafayı. Ama ben hatun, ben öldürme be. Saçlarım bir kere çok güzel.
What in oblivion is that?
Sanırım ejderha. Evet ejderha.
It's in the cloud!
Ne lan geldi işte, ne bulutlarda. Selam ejder abi, tam vaktinde geldin. Uuu, sağlam bağırdın. Han? O. İyi. Bizim kafayı kesecek adam Han dedi. Şey biri de beni kurtarsa.
Hey, Kinsman, get up!
Heh.
Come on, the gods won't give us another chance.
Tamam. WASD hadi.
This way!
Hadi. Adam yürüyor. Ejderha gelmiş. Düz düz yürüyecek de.
Jarl Ulfric, what is that thing?
Heh. Bu görüntü niye düzelmedi?
Could the legends be true?
Efsaneler.
Legends don't bear out.
Evet, efsaneler kasabaları yıkmaz. Bence de.
We need to move, now!
Değil mi? Evet.
Up through the tower.
Hadi gidelim.
Let's go!
Hadi gidiyorum ben. Bana ne abi, ben hatunum. Önden bayanlar her zaman. Ve ben gidiyorum. Annem! Manyak ejderha ne yapıyorsun? Ay yandım anam.
See the inn on the other side.
Hı hı.
Jump through the roof and keep going.
Tamam.
Go!
Ya! Tamam. Yay. Yay. Aa, shift'e basınca koşmuyormuş. Shift'e basınca yavaş yürüyormuş. Ay şey ben nereye geldim? Şey. As! Ay ay. Oha. Ne oluyor be?
You were Torol!
Beyler, beyler. Selam.
God!
Şey, ben kendimi savunmak istiyorum. Biri bana bir şeyler verebilir mi?
Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way.
Evet.
Gunnar, take care of the boy.
Heh.
I have to find General Tullius and join the defense.
God guide you, Hadvar.
Savunmaya mı? Savunma ne savunması abi? Nereye gidiyoruz? Bana söyleyecek mi?
Stay close to the wall!
Duvara, hangi duvara? Şuna mı buna mı? Hangisine? Annen! Bu sanırım bu. Evet bu.
Quickly, follow me!
Tamam yürü. Yürü yürü hadi. Sen alamıyorum bunları değil mi? Aa doğru, ellerim bağlı. Hiç kimse ellerimi şey etmemiş be. Selam beyler.
Kill this thing!
Öldürmeyin ya. Bırakın özgürlüğüne uçsun manyak. Manyak. Evet sana dedim. Manyak manyak. Heh, ne?
How in oblivion do we kill this thing?
Ralof!
Ya öldüremezsin sen.
Out of my way!
Traitor mı?
You're not stopping us this time.
Bu sefer evet.
Fine, I hope that dragon takes you all to Sovereign.
Annen! Gelme.
Into the keep.
Ya abi seçim mi?
We've got to get inside!
Şu sarışın abiyi sevmiştim ama neyse ben seninle geleceğim. Sen daha karizmatiksin.
Quick, I could cut you loose inside the keep.
Ha içeride. Aa iyi tamam hadi sen elimi şey edeceksen tamam olur. Vallahi sıkıldım abi, bağlı böyle. Iy, ben kadınım, benim bileklerim şeydir. Hassastır vallahi.
Looks like we're the only ones who made it. Was that really a dragon?
Escape Helgen.
The bringers of the end times?
Tamam. Selam.
We should keep moving.
Evet.
Come here. Let me see if I can get those bindings off.
Evet şunları bir kesersen çok iyi olacak.
There you go.
Heh.
Take a look around. There should be plenty of gear to choose from.
Çok sağ ol.
I'm going to see if I can find something for these burns.
Çok sağ ol. Uuu baby. İşte. Hatunumuz da burada. Yay. Tamam.
See if one of these chests has some armor for you.
Ha, armor. Armor olacak diyorsun. Bakalım. Helmet var. Altın var. Miranda koyduk karakterin adını da öyle kalsın bakalım.
See if one of these chests has some armor.
Tamam be, ne konuştun? Bulduk. Oo kılıç. Oo bot. Oo anahtar.
You better get that armor on. Give that sword a few swings.
Bu ne? Wooden ball. Bu ne?
Let's keep moving. That thing is still out.
Bu ne? Oo Iron Sword. İki tane. Aa iki tane kılıcım var. Başka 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 alınabilecek bir şey var mı? Wine. Oo şarap alsam mı ki? Gerek var mı? Oo bir tane daha kılıç. Gerek yok be. İki tane kılıç yeter. Şimdi bir dakika. İlk önce itemları bir üstümüze şey edelim. Şunu çıkar. Şunu giy, şunu giy, şunu giy. Ya da yok şimdi helmet giymesin. Saçlar bozulmasın. <laughs> Çok kaptırdım ben. Ay, bir dakika. Kılıç almadık elimize. Heyt. Çekerim emaneti. U baby.
Come on, this way.
Tamam geliyorum. Böyle oynamak da zevkli oluyor ha. La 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 la.
We need to get moving. That dragon is tearing up the whole
Just give me a minute. I'm out of breath.
Oh, nefessiz mi kaldın?
Hear that? Stormcloaks. Maybe we can reason with them.
Evet, hadi. Allah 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 Allah.
You want to die?
Köpek mi? Sensin köpek. Çok ayıp oluyor hocam. Ben size köpek dedim mi? Bir öleydin. Bir öleydin, öldü. Oha. Hatun ayıp oluyor.
Let me see if I can get
Oha, Battle Axe. Oha, Iron Great, Great Sword. Aa, ben şey alayım. Axe hangisi daha çok damage vuruyor?
Let's keep moving.
Axe vuruyor. Bir dakika, şunları bir soyayım. Anam, üstünüzde de hiçbir şey yokmuş. Altın mı altın? Abo. Ne fakirsiniz ya, durun. Ben şeyi alayım. Battle Axe'i alayım. Evet. Allah Allah Allah. Neyse, sokalım tekrar yerine onu. Bak abi. Hatun'un boyu kadar. <laughs> Hatun'un boyu kadar şey. Battle Axe. İşte. Sahoy! Savaş baltası. Oradan gidemeyiz.
Damn, that dragon doesn't give up easy.
What are you doing? We need to get out of Helgen, now!
Evet, gitmeliyiz buradan.
Potions in here. We're going to need them.
Hey!
End this game.
Gel bakayım. Hop yavaş. Abi sallarken yavaş. Of, öl. Oba. Oo! Bizim hatun psikopat çıktı.
I know a store.
Kafa falan atıyor.
We can find some potions. Might come in handy.
Potion diyorsun, al diyorsun. Oha. Oo. Bunu alırım abi. Bunu alırım. Çünkü çekiç, hani çekiç her zaman döver. Potion burada mı? Evet. Yay potion. Şuralara da bakayım mı? Var mıdır? Magica. Magica. Abo, oyun içinde oyun. Başka potion var mı? Yok, tamam. Gidebiliriz. Selam.
Done then? This way.
Dan dan. Dan dan. Dan dan dezey. Dan dan dezey. Dan dan dezey. Dan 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 dezey.
The torture room.
Da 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 da.
Gods, I wish we didn't need these.
Selam.
Hear that?
Oha, ne oluyor?
Come on.
Kavga var. Skyrim Nordlara aittir. Ben de bir Nord'um o yüzden derken öldürdüler bile. Bir tane de vurayım be.
You fellows happened along just in time.
These boys seemed a bit upset at how I'd been entertaining
Şunları soyabilir miyim? Ya ne fakirsiniz ya.
their comrades.
Aa, hatun bu da. Hide Shield. Kalsın. Kalsın. Hiç ilgimi çeken bir şey yok, üzgünüm.
Know what's going on? A dragon is attacking Helgen.
A dragon, please, don't make up nonsense.
Evet, ejderha gördüm. Sensin nonsense be.
Although, come to think of it, I did hear some
Saçmalık sensin pislik herif. Bu ne? Haydi kitap. Bildiğin kitap okuyoruz şu an. Evet, çok güzel. Çok hızlı okurum abi ben kitap. Evet. Evet. Evet, çok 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 hikayesi çok derin beyler kitabın.
noises coming from over.
Ben şuradan lockpick falan alayım. Heh. İyi.
Come with us. We need to get out of here.
Ben bir şey çalmadım.
You have no authority over me, boy.
Gel abi. Öleceğim.
Didn't you hear me? I said the keep is under attack.
Evet, saldırı altındayız.
Forget the old man. I'll come with you.
Wait a second.
Kim bizimle geliyor?
Looks like there's something in this cage.
Ney?
Don't bother with that.
Hı.
Lost the key ages ago. Poor fellow screamed for weeks.
See if you can get it open at some pace.
Vay vay vay.
We'll need everything we can get.
Tamam.
Sure, take all my things. Please.
Her şeyini alacağım lan.
Grab what you can and let's go.
Unlock. Ha. Use mouse to rotate lockpick. Then W to rotate the lock. Ha, tamam. Kıracağım. Kıracağım. Aa, kırmadım. Yay, açtım. Altın. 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 Magicka. Oo, üstünde daha fazla altın. Magicka. Magicka. Gerek yok bunlara. Bu neymiş? Spelltome Sparks. Aldım gitti. Sende ne var?
Leave me to my work.
Tamam be, üf.
I plan to stay in here.
Aman. Bıdı bıdı bıdı. Buralarda bir şey var mı? Iron Shield. Iron Mace. Hı, iyiymiş aslında. Alsam mı ki? Iron Shield'ı alayım. Kılıçla beraber iyi bir combo oluşturur gibi geliyor bana.
There's no way out that way.
Sus be! Biz yol buluruz. Allah. Oradan yol yok. Defol git. Biz buluruz yol. Sen ne ara geldin la bu ara? Buraya, bu ara. Selam abi.
What?
What? Tabi böyle bir hatun sana bir konuşma teklif edince what dersin tabi ya. Ya ya ya. Bu bölüm ne kadar uzun oldu be? Daha ilk bölümde. Bitirsem mi artık şurada bir yerde? Ne yapayım? Şurada.
Where in Oblivion are we supposed to go?
Bir dakika.
Where's the way out?
Just give me a minute. Let me think.
Çıkışı bulamadı rezil he. Oha. Aa düştü. Hua. Stamina low. Sen kimsin? Sen bizden misin? Bilemedim. Ay sen bizden değilsin. Pislik. Al kafana kafana. Hua. U. Hua. U baby.
Yours.
Öldü mü? Öldü. Tamam. Oha. Ago nasıl öldürmektir? Başka var mı? Sen kimsin? Sen bizdensin. Orada dur. Kim var la orada? Allah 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 Allah. Hey! Kafana kafana. Allah Allah hey! O aha yine psikopatlığını yapıyor bizim hatun. Kafa atıyor bildiğin. Ağır, ağır psikopat çıktı vallahi. Neyse. Şey. Great Sword'a gerek yok. Bow alalım.
Let's see if we can find a way out.
Tamam bir dakika. Shield, Iron Mace, Long Bow.
I better stay back and see the old man.
Tamam bir şey yok ya.
Good luck, you two.
Aa, buraya kadar mıydı seninle aşkımız? Ben halbuki seninle çok iyi planlarım vardı. Sevişecektik. Saçma oldu. Tamam geleceğim oraya ama büyük ihtimal oralarda bir şeyler olacak.
Let's see where this goes.
Ha tamam. Tamam. En iyisi burada. En iyisi burada bitirelim bölümü. Save. New save, saving. Tamam. Her neyse arkadaşlar, Skyrim'in ilk bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook bir yerlerden ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir türlü konuşamadım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.